Evet, yine stoklarımıza giren yeni bir ürün daha e, göstereyim size. V T beş e, akülü bisiklet, üç tekerlekli. üç kademesi var. Aynı zamanda geri gidebiliyor. E, ve damperli. üç bin beş yüz watt. El freni indiriyorsunuz. Bayağı hareketli.
Efendim. Evet, bisiklet video çekiyor. İleri gitti. İki dakika. Hı hı.
Hem grisi, hem grisi hem de kırmızısı mevcut. Siz de bu ürüne sahip olmak için dükkanımıza bekliyoruz. Şimdiden alacağına hayırlı olsun. Şey mi?
Şurası açılıyor.
Nereden açılıyor değil mi? Dur ben açayım.
Aç bakalım.
Burada da iki kişilik oturma yeri var.